Bu şımarık çocuk neden mutlu?
Çünkü Rishi...
Yani sen Rishi hakkında konuştuğumu düşünüyorsun, öyle mi?
O ne isterse yapacağımı düşünüyor, biliyor musun? Bana onun için oruç tutacağımı söyledi.
Ne?
Evet, o söylediğinde ben de aynı şekilde tepki verdim. Ben bu orucu Pavan için tutacağım. Ama hayır, o inatçının teki onun için oruç tutmaya zorluyor beni. Ben bunu nasıl açıklayacağım ona?
Çok basit. Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Benim güçlü ellerim onun suratını kaplayacak şimdi. Ve abla, gerçekten onu döve döve mahvedeceğim. Hatta onu tanımayacaksın bile. Görürsün.
Bekle Ahana, dur.
Abla çok kızgınım. Şu an durdurma beni.
Bekle dur, bir şey söyleyeceğim. O gerçekten masum biri. O kadar kızma. Çünkü ileride bir gün o da evlenecek. Güzel yüzü çirkinleşmesin. Sen sakin ol. Lütfen, olur mu?
Tamam, o zaman düzelecek şekilde dağıtırım suratını.
Hayır Ahana, bekle.
Tamam abla, sadece burnunu kırarım o zaman.
Ne yapmak istersen yap. Sadece sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
O da benim için oruç tutmak istiyormuş.
Ne? İşte şimdi onun yüzünü dağıtacağım.
Hayır dur. Ne yapmak istiyorsan yap. Ama ona benim için bunu yapmamasını söyle.
Ona öyle bir şekilde açıklayacağım ki geçmişini unutacak, görürsün.
Ay, dinle Ahana.
Şimdi ne oldu?
E, gerçekten de oruç tutmayacağından emin ol, tamam mı? Bilirsin ya, o biraz tilki.
Hı? Tilki mi?
Evet, çok acıkır, çok yemek yer. E, sonra oruç tuttuğunu unutur ve bir şeyler yerse Yüce Tanrı da bu işlediği günah için ona çok gücenir. Bu çok büyük günah olur.
Eğer bu kadar çok mesajın varsa gidip kendin söyle, ben gitmiyorum.
Aa, bir şey daha unuttum. Babaannemin beni sevdiğini söyledi, biliyor musun?
Ne var? Ne?
Evet.
Nereden biliyorsun bunu?
Kulaklarımla duydum. Babaanneme ilaç ve süt götürmeye giderken duydum. Beni seviyormuş.
Sevdiği kişi için kim oruç tutarsa tutsun, onun dilekleri her şekilde kabul olurmuş.
Tüm bu şeyleri duyduktan sonra Tanvi için oruç tutacağım, buna eminim.
Ahana, Rishi'nin istediği şey doğru bir şey mi?
Sen söyle, sence doğru mu yanlış mı?
Ben sana soruyorum. Sen de bana mı soruyorsun?
Sanırım abla ben onun alnının ortasından öpeceğim.
Ne?
<sighs> Ne kadar tatlı ya.
Sana bir anda ne oldu böyle?
Sen ne hissediyorsan ben de onu hissediyorum.
Ben ne hissediyorum?
Ne hissediyorsun ki?
Gene bana soruyorsun.
Ah!
Ben sana soruyorum. Biraz önce onun suratını dağıtmaktan bahsediyordun. Şimdi ne oldu?
Abla, ben ona ne söyleyebilirim ki? Ah seni çocuk. Sen ablam için nasıl oruç tutacaksın? Ablamı nasıl bu kadar çok sevebilirsin? Bu kadar saf sevgi beni gerçekten ağlatacak abla. Abla, hatırlıyor musun? Ben küçükken çocukluğumda sevdiğim oyuncuyu görmeye gitmiştik. Henüz aşktan anlamıyordum ama onların aşkları beni ağlatmıştı. Rishi seni deliler gibi seviyor abla. Aşkın ne olduğunu bilmiyor musun?
Ne oldu?
Hiç sadece annemi özledim. Çocukken aşkın ne olduğunu anlatmıştı bana. Aşktan bahsetmişti.
Anne, aşk nedir?
Aşk aa, hayattır. İki kalp arasındaki bağdır. İki insan birbiri olmadan yaşayamaz ve buna aşk denir.
Anne, herkes aşık olabilir mi?
Biri senin için yaratılmışsa o geldiğinde zaten bir şeyleri anlarsın. O kişi de Tanrı tarafından senin için seçilmiştir. Seni anlayan ve seni seven kişidir.
Annem aşkın çok güçlü yönlerinin olduğunu söylerdi.
Evet abla. Aşkın gücünü görebiliyorum. Rishi seni gece gündüz takip ettiğinde gerçek aşk olduğu o kadar belliydi ki. Abla, o seni gerçekten çok seviyor. Hem de çok fazla seviyor. Eğer sen onunla beraber olmazsan kalbiniz çok kırılacak.
Neden böyle olsun ki?
Belki de bu aşk hikayesinde böyle olur. Mutluluk iki saniyelik bir şey ve hayatı boyunca acı çekici.
Taze meyve, soğuk su. Gerçekten çok acıktım. Raj Tanvi'nin yaptığı tatlıları görünce daha da bir acıktım. Gerçekten söylemeliyim ki çok güzel yemek yapıyor. Hatta Bani'den bile güzel. Şey sen ne diyordun? Tatlılar çok güzel olmuş değil mi?
Yani güzelse güzel demek şart.
Evet.
Benim de bu konuda dürüst olmam gerek. Tanvi gerçekten çok güzel yapıyor. Sanki bir şef edasıyla. Buyurun işte daha çok tatlı. Gel canım.
Evet, işte buradalar. <laughs> Gerçekten.
Servis et hadi.
Tanvi canım, seni gerçekten beğeniyorum.
Hey, neden bana öyle bakıyorsunuz? Burada herkes kızı övüyor. Bunu ben de yapabilirim. Her neyse, Rano zaten artık böyle tatlılar yapmıyor benim için. Ama Tanvi yapmış.
Evet anne, sana hiçbir şey yapmadım, hiç yedirmedim değil mi? Bu yüzden bu kadar kilo aldın.
Ben senin kadar çok kilolu değilim. İncecik vücudum var. Tam fit biriyim.
Seni neden iteyim anne?
Dışarıdan kilolu görünebilirim ama içten gerçekten zayıfım.
Anne, siz ikiniz gelin kayınvalide yine kavga ediyorsunuz. Sadece tatlı yiyip tatlı konuşalım lütfen. Hadi.
Aa, vay canına baba, çok güzel kokusu varmış. Ne kadar güzel.
Aptal. Tabii ki güzel. Baksana şunun kokusuna.
<laughs> Hadi bir şeyler ye hadi.
Yüce Tanrım. <laughs>
Bani, sen de yesene bir şeyler.
Unuttun mu? Bugün oruç tutuyorum.
Oruç mu? <laughs> O zaman ben yiyeyim karıcığım.
Rano sen de biraz ye. Yoksa benim karnım ağrıyacak.
Tabii anne, neden olmasın? Sen de özellikle oruç tuttuğum günler soruyorsun ne yediğimi.
Aa doğru, ben onu her yıl unutuyorum. Özür dilerim. Her neyse, oruç tutarak iyi iş çıkarıyorsun. Yoksa Raj gibi iyi biri asla eşin olmazdı.
Anne, ben oğlunun peşinden koşmadım. O benim peşimden koştu, tamam mı? O Biru'nun desteğiyle bana açılmaya çalıştı.
Aa, Rano hadi ama. Vero olmasaydı birlikte olmazdık. O bizi evlendirdi. Arkadaşım benim için çok şey yaptı. Ben onun için ne yaptım peki? Hiçbir şey.
Aa, Rishi, Rishi nerede? Onu göremiyorum.
Anne aklına geldi mi? Bak buradayım. Günaydın.
Belki de hayatında bu kadar güzel tatlı tatmamışsındır.
Hı? Hı.
Ne oldu?
Ne?
Annenle Bani teyzen oruç tutuyorlar. Sen neden yemiyorsun?
Dinle, sen de mi oruç tutuyorsun?
Evet ben de tutuyorum tam bir... Yani müstakbel gelinin için dileklerim kabul olsun diye. He? <laughs>
Tamam güzel. Yani Tanu için mi tutuyorsun oğlum?
Aşkım için babacığım.
<laughs> Çok iyi canım. Buraya geldiğinden beri çok değiştin.
Abim bu zamana kadar annemi kandırıyordu. Şimdi aynı şekilde babamı da kandırıyor.
Benim ülkem işte böyle.
Hmm.
Hı. Al abi biraz ye.
Aptal, oruç tutuyorum dedim ya.
Abi ye biraz. Kimse bir şey anlamaz. Tahminin de dikkatini çekmiş olursun. Hadi ye ye.
Gerçekten tutuyorum. Çünkü sonucunu görmek istiyorum. Tam iyi istiyorum. Babaannem eğer bir şekilde sevdiğin kişi için oruç tutarsan onu kendine çekersin demişti ama ortalığı karıştırırsan seni gebertirim bu sefer.
Abi, Ahana'nın ruhu ne zamandan beri sana geçti söylesene. İyi insan da lafın üstüne gelirmiş.
Şimdi seni çağıracak, sen de buradan gideceksin hadi.
A
Ha.
Neden öyle bakıyorsun?
Sen sus.
Ne oldu? Sorun ne?
Sen var ya tam işe yaramazsın.
Gördün mü demiştim sana öyle diyecek diye, böyle kızları bilirim.
Sen de tam bir yalancısın.
Biliyorum, daha önce söylemiştin.
Bir de ağzında bakla ıslanmıyor.
Ne istiyorsun sen?
Evet. Neden her gün ablamı sevdiğine dair bir şeyler söylüyorsun ha?
Her gün söylüyorum, bugün de söyledim.
Bunda sorun yok. Yapman gereken şeyi yapmalısın. İşe yaramazsın. Ama bir o kadar da tatlı aşıksın.
Bana tatlı dedi.
Ha? Nesi var bunun?
<laughs> Tatlı dedi.
Bak Tanvi, senin gibi eski püskü bir kız değilim. Hı? Kadınlar oruç tutar ve ondan bir şey beklemez. Ben de gelecekte evleneceğim kişiyi buldum. Ha, ne demek istediğimi anladın mı? Bence anladın. Ben oruç tutmadım ve bunu da kimseye söylemeyeceksin. Tamam mı?
Tanvi, Tanvi dinle. Pavan evlilik kolyenizi almak için seni alışverişe götürmek için geldi ve bekliyor. Abla sen de gel. Ne?
Dinle. Tatlı tabaklarını yıka. Eğer biri görürse başkası yedi dersin onlara. Sakın benim yediğimi söyleme. Tamam mı? Hadi gidelim.
Ha? Tatlılardan mı yedin?
Evet, biraz yedim, ne olmuş? Açlıktan bağışıklığımı düşüremem. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.